Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Sümeyye'nin mutfağındayız arkadaşlar. Şöyle kornişon almış. Salatalık. Ben bunları 3-4 defa yıkadım arkadaşlar. Bayağı bir çamur çıktı kenarlarından. Ovalaya ovalaya yıkaladık. <laughs> Yıkadık. 3 kilo almış. Şöyle bir de şişesi büyük olduğu için biraz da koyu biber var, kendi biberleri. Onları da yıkadım. Yetmeyen yerine bunu doldurmaya çalışacağım. Hemen buradan kavanozumuzu getirelim. Gel Sümeyye şöyle dursan. Sarımsak kaç baş soydum. Ben gelmeden sarımsağını da soymuş arkadaşlar.
Bilmiyorum ki, ben bayağı soydum küçük büyük fark etmeksizin.
Baş değil miydi? Kaç baş oldu belli değil mi?
Yani benim küçüklerim az kalmış herhalde, bir 3-4 baş soydum.
Ha, anladım. Bütünden işitmedi yani, bir yarımlarını da yaptım.
He he, yarımlardan da yaptım.
Şöyle irilerini doğrayalım da zaten pek irili değil seninki.
Hı, arasında iri çok az var.
He. Aroması gitsin. Böyle doğradan daha güzel şey kokuyor. Şu irileri doğrayalım. Yıkarken arkadaşlar şöyle irilerini ayırdım.
Öyle.
İrileri alt kısmına koyacağım şeyimizin, kavanozumuzun.
He.
Ufaklarını üst kısmına.
Çok iri almışım galiba.
<laughs> Evet. Diyorum sade kuracaksın, biraz kibarlarından alsaydın nasıl iyi olurdu, çıtır çıtır.
Ama ne bileyim, taze görünce baksana, taze bu da.
He. Yok yine taze de iri iri.
Evet.
Ufaklı karışık.
Aslında şöyle olacaktı.
Ben doğramaya alıyorum da doğramaya fark etmez.
Hı.
Hepsini dolduruyor zaten içine.
Keşke şöyle alsaymışım. Vardı da ha.
Aynen. Nasıl iyiymiş şunlar bakalım. Şöyle sarımsaklarımızı orta boyuta aldım. Küçülttüm irileri. Bunu hemen yine yanıma alım unutmadan. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar çok güzel yıkadım.
Evet.
Yine suyun içinde ıslattım. Eğer çamur mamur kaldıysa dökülsün. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek turşumuzu doldurmaya başlayalım.
Bu turşunun herhalde bir püf noktası olması lazım. Çünkü çıtırlığını kaybetmemesi lazım değil mi anne?
Ha, onu ne yapman lazım biliyor musun onu da?
Ne yapmam lazım?
Suyu kaynarken su dökmen lazım.
Buna mı?
Yani soğuk değil de sıcak su dökmen lazım. O çıtır yapıyor. Ben biz de kaynatırız biraz.
Biz nasıl dökeceğiz?
Şöyle bir avuç sarımsağımızı alt kısmına attım. Tekrardan.
Şöyle seni de çekeyim.
Ben de mi çek? <laughs> Sümeyye'ye geldik mi? Kamera şeyi çekmesi daha güzel oluyor. Kameraman oluyor yanımda. Benim evde yalnız kaldığım için suyunu da sızdırırım da.
Bir de annemin evinde balkon olduğu için karanlık çıkıyor bazı videolar.
Karanlık şey var. Çünkü siyah cam var orada.
Burada benim direkt.
Ama ben ne yapacağım? Biberlerden koyacaktım. Şöyle arkadaşlar hemen bıçağımızı koydum. Biberlerimiz Sümeyye'nin kendi bahçesine herhalde değil mi?
Hı hı.
Sen yeni almadın.
Yok.
Onun için şöyle deleceğim.
Niye deliyorsun?
İçine suyunu alsın diye.
Ha.
O yüzden.
Ortaya attığım yeterli. Ama bu yemeğim de durmadı gitti. Şimdi biraz daha doldururum. Eğer yetmezse geri kalanı üst kısmına koyacağım. Şöyle suyumuzu kenara alalım. Tekrardan sarımsağımız arkadaşlar. Bu benim annemin tarifi. Annem böyle yapar. Gerçekten şeyler de çok güzel olur.
Aralarına mı atar?
Turşuları.
Sarımsakları.
Ha, arasını her katına atar annem. Bol sarımsaklı yapar.
Bazıları da sırf üstüne atıyor.
Yok. Aroması hepsine gitsin diye atar hepsine. Şimdi ebem da kuracak o şeylerden, doğramalardan.
<clears throat> Ebeminkinin rengi de farklı oluyor. Mor oluyor. Suyu falan.
O şey doğrama turşusunda yapar onları.
Ama ebem çok acı yapıyor maşallah.
Şey <laughs> yiyorlar ya.
Yenmiyor. <clears throat> Yani ben yiyemiyorum. Hele annemin bir tane ne yaptı anne? Salata mıydı?
Aha, şey kaşık turşusu.
Kaşık turşusu yapmış. Babam gibi kaşık kaşık yiyor. Ben ekmeği banarak yiyorum. Yani onu da ekmeği banarak. Kaşığı hayatta süremiyor.
Salih teyzemden akşam böyle domates aldım, koy domatesi bir lezzetli. Domates. Bayağı bizimkiler yarıdan çoğunu yediler.
<laughs> Yine mi yapacaksın?
Hı hı, ondan kuracağım. Bakın yarım kaldı arkadaşlar. Şöyle ama. Şimdi şöyle kırılmaz.
Kırdın kırdın.
Otursun da çok alsın diye. Geri kalanını.
Üstüne de biberlerimizi.
Yetmezse havuç da var. Havuç da koyabiliriz. Bir şey olmaz. Eğer doldurmazsa.
Keşke ben aslında şey için aldım bunu. 5 kiloluk için.
Ben de dedim 5 kilo.
O da plastik var bende.
Aynen 5 kilo da cam olmadığı için camına getir ona kuralım.
Camda biraz şey oldu işte, az geldi cama.
He. Aynen.
Olsun ama. Camda daha sağlıklı olur.
Tabii canım. Ben geçenkileri şittim de bayağı bir sürü yorum yazmışlar. Gül abla keşke, Gül abla keşke bir sürü zahmet çektin şey yapsaydın diye.
Plastiğe koyma diye mi?
Cam kovanızı.
Benim aşağıda bundan 2 tane daha varmış. Ben ne domates turşusu falan kurmuştuk ya herhalde.
Bundan ne mi? Ha, aynen beraber aldırdık ya bizim oradan.
Hatırlıyor musun? Hı hı.
Bizim oradan bir şeyden aldım.
Evet, daha 2 tane daha var. 3 tane daha mı ne var?
Hep şeyi, o zaman hep cama kur. Doğrama kurmayacağım mı?
Doğrama mı bilmiyorum ki. Bana bu yeter ya.
Ha, kar değişik olur.
Biber turşum da var.
Bir misafirine geldiğinde iyi olur ama değişik değişik çıkarttım. Ben daha kuracağım.
Sen kurdun mu? Ha.
Yok doğramayı da kuracağım ben.
Olmadı bir tane doğrama yaparız anne.
Ben seviyorum onu da seviyorum.
Karnabaharlı güzel oluyor.
Ama çok yapmayacağım aynen. Karnabaharı bol olsun.
Ben bir de karışık yapayım o zaman.
Şimdi bak bu şeyimiz boş kaldı gördün mü?
Karnabahar, brokoli.
Şimdi boş kalırsa bozulur, çabuk bozulur. Bozulmaması için 2-3 tane havucumuzu üst kısmına koyalım.
Ya. Tamam.
Suyunu dökmeden. Ondan sonra tuzumuzu ayarlayalım.
Tamam. Evet, havuçlar giriş yaptı. <laughs>
<laughs> Havuçları da doğradık.
Evet.
Hemen şu üstüne şöyle bastırarak.
Biz sade dedik ama karışık oldu.
Aha, yakaladım. Aynen.
Olsun. Neye niyet, neye kısmet?
Şimdi burada market var ama böyle şeyler satılmıyor. Turşuluk şeyler arkadaşlar. İlla ya pazardan alacaksın ya da farklı marketten. Onun için şimdi hiç gidemezdik çarşıya diyorum.
Evet, yakın değil. Araba da yok şu anda yanımızda.
Ha, oldu bile bak. Ağzına kadar doldurduk.
Evet. Çok güzel oldu. Renk verdi hatta.
Vallahi. <laughs> Şöyle yine bastırayım da altına. Güzel oldu. Şimdi suyumuz kaynıyor. Kaynamış dökecek çıtır çıtır olması için.
Hmm.
Burada ben o kaynayana kadar şöyle sirkemi.
Yeter mi anne o sirke?
Ana. Çok kurban oldu. Bardaklar burada değil mi?
Hı hı. Ben bir küçük boyunu alacaktım. Bir tık daha küçük boyları vardı.
Yok canım iyi olur. Evinde başka bir şey.
Hatta o vardı, yarımdı, yetmez diye yine aldım.
Başka bir şey de kullanır. Bir şey olmaz.
Hmm.
Bol sirkeli hem çıtır olur hem güzel olur. Sümeyye herhalde 2,5 litre hep dökeceği ödüm ısıttı ama diye. <laughs> Şöyle bir
Wow.
sirkeli olur. Vallahi. Benim sirke de bitti. Bana da alacak bu turşuya. 2, 3 su bardağı. Bu şeyimiz 5 litreye geçik değil mi Sümeyye?
Tabii geçiktir. Şu 6'ysa o 8 falan vardır bence.
Evet geç.
Var mıdır?
Vardır. 3 su bardağı yeterli arkadaşlar. Çok da sirkeli olmasın.
Evet, çok sirkeli olursa.
Tuzumuzu suyumuzla beraber karamelileştireceğim. Tadına bakarak dökeceğim. Onun için suyumuzun kaynamasını bekleyelim. Suyumuzu şöyle bayağı kaynar dereceye getirdik. 4 yemek kaşığı tuzumuzu attım. Şöyle güzelce bir karıştırayım arkadaşlar. Tuzun tadına baktıktan sonra eğer eksik gelirse üzerine biraz daha ilave ederim.
Hmm.
Yani tuz ayarını nasıl yapıyorsunuz Gül abla derseniz, mesela bir yemeğe ağzımıza aldığımızda tuzun tadı normal ya. Bu şeyinki salçanın gidiyorum. Turşununki daha bir baskın oluyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım.
Tadım yap. Evet.
Tuzumuzu şöyle yarım şey daha kattım. Tuz da hemen eriyor. Su sıcak ya, aynen.
Sıcak yoksa.
Hemen şöyle.
Kepçeyle koy istersen.
Döker miyiz?
Bence dökülür, ağzı dar ya. Biraz.
Kepçede de şey yok mu? Büyük bardak gibi.
Ha, bardak da var.
Bardak daha iyi olur.
Kuplu bardak var bak orada.
Hani? Ha tamam. Şunu önüme doğru çekeyim.
An be an kaydediyoruz.
Ama gerçekten çok güzel bu sıcak suyla dökün arkadaşlar. Çıtır çıtır. Kış boyu yiyin. Ben geçen bir başlık attım arkadaşlar. Kış için yapıyorum ama kışa kalmıyordu. Takipçimin biri güzelce yorum yazmış. Gül abla şeye kalmıyorsa, kışa kalmıyorsa bir daha yap diye. Vallahi öyle olacak.
Bir daha yapacak.
Aynen şimdi bir daha yapacağım.
Salatalar bitti annemin.
Salata değil. Ne onun adı? Kaşık turşumuz. İkinci de.
He işte onu diyorum salata diye.
Aynen. Onu küçük küçük sen şey belli herhalde. Suyumuzu döktük. Şimdi şöyle kapağımızı kapatalım güzelce. Karanlık odamıza alıp üzerine şöyle silip tekrardan kurulayalım. Karanlık odamıza alıp arkadaşlar bu bir hafta içinde, en fazla 2 hafta içinde çıtır çıtır döner, yemeğe hazır olur. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olsanız çok sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.